Drama Adası'nın bir önceki bölümünde bir iş beceremeyen kampçılar yağmur fırtınasında sele kapılıp sürüklenerek kendilerini ıssız bir adada buldular. Bu arada etli butlu olan denizin ortasında bir kulübede kaldı ve zeka seviyesi kendininkiyle aynı olan yeni bir dost edindi. Korkunç kız asi arkadaşıyla ikisi için bir sal yaptı ve bu durumda çok konuşan kız adada tek başına kaldı. Sonra bir şekilde bir ağaç evde bir araya geldiler ve günah çıkardılar. Sonra da kendi aralarında bu işi kimin yaptığını bulmak için plan yaptılar. Ama sonunda tek buldukları yapım ekibinin gizli kamp alanı oldu. Geçen bölümü hatırlatmak bana düştü. Ne o, bir sorun mu var? Chris'i saçma sapan bir ödül töreni sunmaya yolladılar. Bu programı da ben sunacağım. Tahmin edin, benim de hiç hoşuma gitmedi bu. O yüzden susun, oturun ve yeni bölümü izleyin, tamam mı? Drama Adası başlıyor.
The mom and dad, I'm doing fine. You guys are on my mind. You asked me what I wanted to be, and now I think the answer is plain to see. I wanna be famous. I wanna live close to the sun. Oh, pack your bags, cause I've already won. Everything to prove, nothing in my way. I'll get there one day. 'Cause I wanna be famous. Na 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 na. I wanna be, I wanna be, I wanna be famous. I wanna be, I wanna be, I wanna be famous.
Aç! Ne? Sen kimsin? Neredeyiz?
Nasıl geldik buraya?
Chris?
Anne!
Bana bakın, hepiniz susun. Buraya nasıl geldiğinizden size ne?
Chris'e ne oldu?
Chris'e ne olduysa oldu, sizi ilgilendirmez. Artık komuta bende ve sizi doğduğunuza nasıl pişman ediyorum görün. Göreviniz ormandan nasıl çıkacağınızı bulmak. Bunun için ölümüne çabalayın.
Ciddi olamazsın. Ölürüz zaten.
Bizi ormanda bıraktılar. Yine. Yalnız. Heather da var. Köpek balığı dolu bir denizde yüzmeyi tercih ederim.
Ne olacağını söylüyorum. Birinci takım asi çocuk ve koca göbek. İkinci takım sevimsiz ve daha sevimsiz. İhtiyacınız olan her şey bu çantalarda. Kuzey yönünde yürüyerek kampa kadar gideceksiniz. Kampa bu direğe diken ilk takım hangisi ise o kazanacak. Ve bir tüyo. Kampınızı gün batmadan kurmaya bakın. Çünkü hava karardıktan sonra korku dolu suratınızla titreyen ellerinizi bile göremeyeceksiniz. Tabii gece gözlükleriniz varsa o başka. Ama yok.
Lütfen bizi burada bırakma. Yalvarıyorum. Buradan çıkamayız.
Kendini bırakma asker, toparlan.
Duncan pek çok şey olabilir ama kesinlikle korkak tavuk değildir. Aklında bir şeyler var, anlarım ben ve neler planladığını da öğreneceğim.
Aa, hayır, bu kesinlikle çok kötü oldu. Bozayının biri bizi yiyecek.
Ben olsam öyle bir şeyden korkmam. Yaşlı Sasquatch Kanavka'yı görünce keşke bozayı gelseydi dersiniz. O gerçekten de çok kötüdür.
Ah!
Bol şans askerler. Ölmemeye çalışın.
Bu yasalara aykırı, yapamazsın.
Şekerler. Kanalın avukatlarını anlatırsınız artık.
Nereye gidiyor bunlar? Oradan canlı dönemezler, intihar ediyorlar. Pekala, onu o sevimsiz suratıyla orada bırakıp kaçmak büyük zevk olurdu ama vahşi bir ormandaydık. Önümde biri olması lazım. Malum bir ayı falan çıkabilir, değil mi?
Açık konuşacağım. Owen'la çift olmaktan son derece mutluyum. Yani düşünün. Bir bozayı olsanız hangimizi barbekü sosuna banmak isterdiniz?
Nereye gidiyoruz?
Tek istediğim şu kızlardan uzaklaşmak. Biraz korksunlar da görelim bakalım. Pekala. Bakalım neler varmış burada.
Güzel, güzel, güzel. Hepsi çok güzel ama yine de bir eksik var. Yiyecek!
Bu da neydi?
Burada ölüp gideceğiz herhalde.
Bu bebek sayesinde ormandan çabucak çıkacağız dostum.
Bu ne? Sen şeften mi çaldın bunu? Güzel.
Ne diyebilirim? Azılı bir suçlu değil miyim? Bize her şeyi gün gibi gösterecek.
<laughs> Harika. Versene bir bakayım. <laughs> Gözlerim, imdat, kör oldum.
Ha, pekala, bu kadar yeter. Kazanacağımız bir yarışma var. Şimdi sen haritayı al, ben de nerede olduğumuzu bulayım.
Olur. Ama elimizde pusula olmadan harita bir işe yaramaz, değil mi?
Dinle. Güneş doğudan doğar. Yani biz kuzeydeyiz. Ve kamp da işte şu tarafta.
E, emin misin? Çünkü güneş bence şu taraftan doğdu. Bu demektir ki kamp şu tarafta.
Bence senin yanlışın var. Bu tarafa gidiyoruz. Yürü şimdi.
Ee, şey...
Kamp kuzeyde, yani nehre paralel yürüyeceğiz, kolay.
Tabii Saskaçça bilmem ne tarafından yenmezsek.
Biraz sakin ol. Eminim bu da bizi korkutmak için uydurdukları efsanelerden biridir.
Saska bilmem nelere inanmıyorum. Bu doğru. Hem zaten öyle bir şey gerçekten olsa bizi öyle ormanın ortasında bırakmazlar. Ya ölürsek? Öyle değil mi? Aa, bir böcek spreyi için neler vermezdim. Sivrisinekler beni açık büfe falan sandı sanırım. Ah, ah, bir tanesi ta boğazımın içini soktu. Ah, kaşınıyor. Ah.
Bakın, bunu söylediğime inanamıyorum ama Chris'i gerçekten özledim galiba. Kim olsa o psikopat şeften iyidir. Kamp şefleri neden hapishane kaçkınlarına benzer?
Chris, beni duyuyor musun? Umarım izin gününde iyi vakit geçiriyorsundur. Biz de burada senin psikopat yardımcınla uğraşıyoruz ki biz ona hiçbir şey yapmadık canım. Bizi getirip ormana attı.
Bayım, affedersiniz, kütüphane neredeydi?
Şef Sasquatch Kanaka ile ilgili ne dedi sen de duydun mu? Benim ödüm koptu. Koca ayak içinde insanla maymun arasındaki kayıp bağlantı diyorlardı.
Öyle mi? Bence şu kayıp maymun işte burada.
Aa, ama ama ben ciddiyim. Görenler söylüyor. Boyu üç metre, yüz seksen kilo ve iki yüz kilometre uzaktan duyulan bir uğultusu varmış.
<laughs> Hadi ama. Eğer gerçekten var olsaydı biri çoktan yakalamış olurdu, öyle değil mi?
Hayır, çok becerikli.
Hey! Kızları gördüm. Yanlış yöne doğru gidiyorlar. Tipik kızlar işte. Yön bulmaktan ne anlarlar ki? Size bir tüyo vereyim mi? O haritaya bakın.
Evet, haritamız olsa bakardık ama pusulaya göre şu taraf kuzeymiş. Hani şef de kamp alanı orada dedi.
Aa!
Orada manzaranın tadını çıkarın ezikler.
Harika. Onlardan geride kaldık. Tek yapacağımız doğrudan nehre atlayıp yüzmek.
Kampın ilk gününde de koca uçurumdan aşağı uçmuştum. Kendimi dünyanın kralı gibi hissetmiştim. Ben şimdi öleceğim. Evet, ben şimdi kesinlikle öleceğim. En büyük korkumla yüzleştim ve takımıma oyun kazandırdım. Bir harikaydı.
Hadi koca adam.
Aaaa! Aaaa! Aaaa!
Aradan birkaç gün geçtikten sonra korkum yine Hint açık büfesi gibi tam karşımda duruyordu. <laughs> Hayır, hayır. Hayır, artık ölüme meydan okuyarak atlamıyorum. Daha önce yaptım, artık yapmam dostum.
Sen hiç merak etme. Ben sana yaptırırım.
Aa! Aa!
Pekala dinle. Birbirimizi sevmediğimizin farkındayız ve şu anda birbirimizi bir uçurumdan aşağı atmak istiyoruz.
Aslında bir an aklımdan geçti.
Ama aynı zamanda kabul edelim ki bu yarışı kazanmak istiyoruz canım. Dokunulmazlığı erkeklerin kazanmalarına izin veremeyiz. Kim bilir bize karşı nasıl da birleşmişlerdir şimdi.
Güzeldi.
<laughs> Kokuya ayrı bir puan verilmeli. <laughs>
Yani bu işte birlikteyiz değil mi?
Evet.
<gasps> İlerliyorlar. <laughs> Nehirden gitmek çok zekiceydi. Aferin size çocuklar, aferin size.
Oo!
Huh! Huh!
Ha!
Ha?
Aa! Aa!
Ah!
İnanamıyorum. Malzemelerimizin hepsini çalmışlar.
Sakın sabıkalı bir suçluyu hafife alma. Ugh. Umarım kampı çabucak buluruz. Çok pis kokuyorsun.
Söyleyene bak. Koltuk altı kokunu buradan duyabiliyorum.
Heather bak. Bu Saskaç Navanka'nın ayak izi. Ah, çok korkuyorum.
Lütfen, şu anda rezil oluyorsunuz.
Şşş. Aa!
Aa! Aa!
Aa!
Merhaba Bay Sincap. Merhaba. Evet Bay Rakun. Size de merhaba. Ah, size de merhabalar Bay Saskaç Kanalka. Hı? Kaçın! Saskaç Kanalka! Duncan.
Owen?
Nedir?
Duncan?
Heather.
Owen?
Ren.
Owen.
Yoklama yapmayı bitirdiysek ne yapacağımızı söyleyin artık. O şeyin büyüklüğünü gördünüz mü?
Onun icabına bakardım ben.
O yüzden mi küçük bir kız gibi avaz avaz bağırdın?
Evet. Onu kandırmak için öyle yaptım. Her neyse sanırım bir süreliğine burada güvendeyiz.
Bu güvende olmaktan ne anladığına bağlı.
Bunu söyleyeceğimi hiç düşünmezdim ama... Owen, lütfen kulağımdakinin dilin olduğunu söyle.
Ee, hayır. Herhalde şey olmalı.
Yarasalar!
Ah.
Saska bilmem ne gece daha kötü olur mu?
Bilmiyorum. Ve öğrenmeyi de hiç istemiyorum.
Hala haritanız ve malzemeleriniz var sanırım. Bizi yendiniz.
Ah, kendi adına konuş.
Ama bizi alt ettikleri kesin.
İyi, öyle olsun. Bizi yendiniz.
Bizimle işbirliği yapmak isterseniz tabii ki kabul. Hadi o zaman siz çadırı kurun, biz de gidip odun arayalım.
Çaresiz küçük hanım gösterin midemi bulandırdı.
Şşt, boş ver. Bırak kendilerini çok güçlü sansınlar şimdilik. Erkekleri kandırmak çok kolay. Küçücük çocuklar gibiler. Ruhları duymadan kanıyor.
İtiraf edeyim, Heather artık bundan daha iyisini yapamaz diyorum. Daha da iyisini yapıyor. Erkekleri kandırmak iyi hamle.
Sence eşyamızı onlara emanet etmekle doğru mu yaptık?
Sen öyle san. Kimseye güvenme.
<laughs> Bakın, enerji gofretlerinden kocaman bir yuvarlak yaptım. İsteyen var mı?
Hayır ama ben uyku tulumunu alırım.
Ben uyuyamıyorum çünkü korkuyorum. Sana biraz
Ee, evet, tabii.
kollarında güvende hissediyorum tatlım. Uyuyakalmazsın değil mi?
Hayır, emin olabilirsin.
Dostum, uyan. Ateş yok, kızlar yok, eşyamız hepsi gitmiş, hepsi.
Ne? Oh, harita! Aa!
<laughs>
<laughs>
Utandık mı? Asla. Önce onlar bizden çaldılar. Aşkta ve savaşta her şey mübahtır. Ve bu da kesinlikle bir savaş.
Evet, bu çok eğlenceliydi. <laughs> Keşke üzerindeki ifadeleri görebilseydim. Ve kayıtlara geçsin. Onları kandırmayı Gwen de en az benim kadar istedi.
Ya, inanamıyorum. Bir kızın beni kandırmasına izin verdim.
Hayır, iki kızın. Ne diyeyim sana? Zayıfsın. Her erkeğin ilkel güdüleri vardır ve sen de... Kokuyu aldın mı?
Ne?
Şeker ve tarçın kokuyor. Dur, dur söyleme bulacağım. Evet, tarçınlı çörek.
Hmm. Bunun adı fırında aşk.
Sana geliyorum.
Dur, dur bekle.
Başardık.
Ay aksi.
Koş dostum, koş.
Tarçınlı çörek.
Hayır, dostum çok yaklaşmıştık. Neden?
Bunlar fırından yeni çıkmıştı ama.
Çörekler benimdi. Onları yemek için sabırsızlanıyordum. Pekala, oyun bitti. Kızlar kazandı, erkekler kaybetti.
İki tarçınlı çörek için yarışı kaybettik. Yok artık. Yüz bin dolarla kaç tarçınlı çörek alabilirdim bir düşünsenize.
<laughs> İnanmıyorum. Ne kadar da zavallılar. Umarım çörekler için değmiştir.
Vay canına. Gerçekten de güzel kazandık.
Duncan bana gerçekten çok kızmış olmalı. Belki ona da bir çörek ayırmam gerekirdi.
Bugün benim günüm olacak diyordum ve her şeyi planlamıştım. Oturup tarçınlı çöreklerimi bir bir yiyecektim. Sonra da Heather'ın maskelerinden birini sürüp Gwen'in günlüğünü okumayı bitirecektim. Sonra tırnaklarımı kesecektim. Ha, unutmadan şunu biraz bilesen iyi olacak. Sonra Owen'ın abur cubur deposunu kurutacaktım.
Ah!
Ama her şeyi mahvettiniz. O yüzden alın dokunulmazlığınızı başınıza çalın. Sen yutma, boğazında kalsın. İşin bitti.
Üf, güzel. Beni buradan çıkarın da hapse geri döneyim. En azından mahkumların sağa solu bellidir.
Sol, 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 sağ, sol. Hadi yürü asker. Beni bütün gün vakti olan birine mi benzettin yoksa?
Ne diyebilirim ki? Benimle işbirliği yapıp sonuna kadar gitme şansın vardır ama istemedin.
Oyunu iyi oynadın. Çörekler yüzünden elenmene üzüldüm.
Ben, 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 ben,
Neyse artık.
Evet, anlaşılan son üçe üçümüz birlikte kaldık. Burada son üçe kadar gelmeme yardım eden herkese teşekkür ederim. Courtney, acını anlıyorum canım. Seni o şekilde aldatması çok büyük bir hata. Noah, sen gerçekten zeki bir çocuksun. Dikkatimden kaçtı sanma sakın. Ve Lindsay, benimle birlikte adanın en iyi giyinen kızı, her zaman en iyi dostlarımdan biri olacaksın.
İtiraf edeyim, buraya kadar geleceğimi hiç düşünmedim. <sighs> Ama madem geldim, artık kazanmam gerekir.
Götürün beni buradan. Aa! Uf! Aa! Uf! Aa!
Uh! Aa! Uh! Aa! Uh! Aa!
Dear mom and dad, I'm doing fine. You guys are on my mind. You asked me what I wanted to be, and now I think the answer is plain to see. I wanna